Evet, başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İsmail Kerem'le e, bir gün mü desem işte e, onun gibi bir şey. Bir de e, yeni yaptığım tarzı size göstereceğim. Ama yeni tarzım muah, müthiş oldu valla. Çok sevdim yeni tarzımı. Eski tarzım böyle saçı çok kötüydü. Öbürlerini de değiştireceğim. Şimdi birazcık bekliyoruz. Ve İsmail Kerem'in dünyasına hemen gidelim. Ah. Evet şimdi arkadaş... Ay, heh, tamam. Şimdi arkadaşlar İsmail Kerem'in yanına gideceğiz. İsmail Kerem sinirlenmiş. Hırr. Şimdi bekliyoruz. İsmail Kerem'in evine gideceğiz.
Dışarıya çıkmak istiyorum.
Ezan mı okunuyor? Ha yok, ezan okunuyor. Şimdi
Nasıl yapayım?
İsmail Kerem'in evi nerede? Şöyle şuna binelim. Aa, ben size göstermedim değil mi? Etrafı yakıyor. Eldivenler falan. Arkadaşlar hayalet olsun mu olmasın mı? Bence olsun çünkü çok güzel görünüyor. Neyse. Şimdi İsmail Kerem'in evleri, yani evi böyle ama elması falan acayip az. Ama benim elmasım çok.
Koç.
Neyse. Onun elması bin falan. Ha? İsmail Kerem. Aa, komşuyuz İsmail Kerem. Evine ışınlansana.
Işınlanamam. Güzel yıkamış.
Neyse tamam, ben de yanına geliyorum. Nerede oldu? Lan neden gittin? Şurada ışınlanacaksın da. Heh, tamam İsmail Kerem nereye gidiyorsun?
Gidiyorum. Böyle bir yere.
Üf.
Böyle koşup koşup.
Gel gel gel.
Tıraş makineyi o saç kestirmeme gidiyorum.
Ee, orası saç kestirme değil ki.
Burası ne?
Burası okul okul. Ben seni saç kestirme yerine götüreyim mi?
Yok ya, ben
Arkadaşlar bu e, P K X D'yi daha yeni yüklediği için böyle bilmiyor.
yok. Ben şimdi okula geldik.
Vay canına, gerçekten mi?
Neyse artık beni göremez. Okula gidiyorum ben. Sınıfa gel.
Ben sınıftayım zaten.
Sen neredesin İsmail Kerem? Sen de okulda mısın?
Hadi.
He, sen şeydesin, buradasın.
Hey, ben kaçıyorum gibi.
Uy, neredesin kız?
Burada buradayım.
Hayır, ismin gözükmüyor.
Ocağın olduğu taraftayım. Hey.
Oh, hayır.
Buradayım, bekliyorum. Buradayım.
Dur.
Ha bak ben çıktı.
Buradasın, yoksun ki. Lan hayalet mi oldun sen?
<laughs>
Görünmüyorsun ha. Şu an seni hiç kimse göremiyor. Ama arkadaşlar bu, bu saçlar çok güzel ya.
Hadi değiştirelim.
Bu saçlar çok güzel. Ben bu saçları çok seviyorum çünkü hem sallanıyor hem de böyle modası da, ama ben en sevdiğim bu bence.
Ben çıkmak istiyorum okuldan. Nasıl çıkacağım?
Bakın arkadaşlar, en sevdiğim saçı bu neyse. Ay. Şimdi gel. Ee, arkadaşlar söylemeyin ama e, onun e, onun geyiki var. İsmini de ne koydum söyleyeyim mi? İsmini de Eymen Paşam beş S koydum. Yani benim ismim ha. Bir de arkadaşlar şu. Ha doğru.
Şimdi hangi benim?
Ya keşke ben de eşek olsaydı ya. Böylelikle ismini e, İsmail Kerem koyabilirdim.
Oyun.
E, koronavirüs yapayım mı seni? <laughs> Neyse tamam yapmayacağım. Of. Ben ne yaptım şimdi ya? Ben ne yaptım da neden bu kadar şey? Heh. Ay zaten var, var bende onda. Ay.
Ben hızlıca gidiyorum.
Oy. Oy müthiş gözüküyor.
Gerekiyor. Şimdi robotun olduğu tarafa. Ben giriyorum içine. Çabuk gidiyorum ben. Robotun içindeyim.
Hı hı, tamam ben de rob ama o bende zaten var. Aa ben de çıkacağım. Robotun içine gireceğim.
Çok güzel ya. Keşke çıkabildim.
Lan sen başka bir dünyaya mı ışınlandın?
Hı hı.
Hay ben.
Benim en sevdiğim şey.
Of iki saat bekleyeceğiz şimdi. Bakayım. Başka bir yere ışınlanmışsan neden başka bir dünyaya ışınlanıyorsun?
Başka bir dünyayı yaşamak.
Bekleyeceğiz. Heh.
Bakacağım.
Heh.
Bak ben başka bir dünya yaşıyorum.
Heh, tamam. Şimdi ama aynı o dünyadayız şimdi. Nur geleceğim. Doğru. Geldim. İ S M Kerem.
Ben
Baksanıza arkadaşlar. Durum. Hemen fotoğraf <laughs> seni fotoğraf çekeceğim.
ben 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 minnak oluyorum ben şimdi minnak minnak
Arkadaşlar bu bazen minnak oluyor, bebek oluyor. Kendisine minik fasulye diyor. <laughs> Of.
Artık ya bana bakın. Aa, bak.
Of. Yine başladı mı? Ya ne oluyor? Sus artık. Ay ben senin ya.
Bunu beğendin mi? Bak bende bir başka bir şey var. Bunu beğendin mi?
Hayır.
Bak ne yapacağım göstereyim mi? Bak.
O bende de vardı. Ay. E, sus artık ama. Oo, sus. Başımı şişirdin ya. Ya İsmail Kerem. Hoşuma gitmiyor. Hoşuma gitti zannetme. Allah Allah. Of. Heh.
Ben şöyle. Bak.
Ben seni anladım.
Kaçıyor en, ağlıyor en. Bebeğin ağlıyor. Çekil. Bebeğin ağlıyor. Gel gel. Hemen gel. Gel gel. Bebeğin ağlıyor. Gelebilir.
Bebeğim mi? He maalesef gelemem. Sen gel.
Ben gelemem. Ben büyüyeceğim.
Ben de gelemem. Hep ben geliyorum.
Tamam yok gelirsen gel. Ben, ben çok küçük bir bebek oldum. Lütfen.
Sen kim doğurduk ha? Hmm.
Ben, ben kendim yaptım. Yine tarzımı değiştirdim. Lütfen bir yapabilir misin? Hmm, ben şimdi görürüm.
Hayır ya, yine tarzımı değiştireceğim. Artık ben ha, çok sinirliyim. Sinir olana. Kız olacağım artık ben ya. Yes, şimdi yeni tarzımı değil. Tarzım güzel. Ve tarzım çok bayılacağım artık. Tarzım çok güzel ya. Bunu, bunu alıyorum. Ve mavi. Ve, ve mavi.
Evet.
O, oğlum.
O Sonic. Bine sadık dost istiyorum.
Bak. Bak.
Bir gider misin lütfen?
Bak.
Ne? Aferin sana.
Ay, tarzımı da unutmayın.
Tarzım bu arada çok kötü.
Tarzımı.
Of, sen bebek misin çocuk musun?
Çocuk olacağım, merak etmeyin. Şimdi giriyorum ben ya. Evet.
Ya, bıktım artık, bıktım.
<laughs> Uyudum. Geldim gel. Gelsene.
Hayır.
Gel.
Hayır.
Büyüdüm ben, o zaman kaçıyorum.
Tamam, geliyorum geliyorum.
<laughs>
Aa, sen tarzını mı değiştirdin? Bunu kaydetmek ister misin?
Lütfen, çok yoruldum.
Bunu kaydetmek ister misin diyorum sana. Bence bunu kaydet. Sana yardım edeyim mi? He?
Güzel bir çocuk olayım. Çok güzel bir
Bence bunu kaydet, sana yardım edeyim.
yere düşürdüm.
Arkadaşlar onun sıfır bileti, e, altı elması ve bin beş yüz altmış sekiz tane de altını var. Neyse yanına geliyor, yanına diyorum. Yanına geliyorum. Heh.
Arkadaşım Mia.
Hayır, hayır yapma.
Benim arkadaşım adı Mia.
Dur, geliyorum.
Şimdi kaybol.
Miyav. Geliyorum. Merhaba.
<laughs>
Geldim. Şuraya basarak kaydediliyor. Evet, seni bekliyorum. Evet. Nerede olduğunu bilmiyorum. Evet. Ne yaptığını bilmiyorum. Neredesin, ne yapıyorsun?
Vazo'm.
Yardım edin bana hemen.
<laughs> Bu şaka yaptım gel.
Ben kaçıyorum pırtlarken hemen kaçın, ben zombi olmak istemiyorum. Ben burada oyun oynamak istiyorum. Sus sana artık, benim beynim yandı, ne oldu olduğunu bilmiyorum hiç, bildiğimi sanmıyorum zaten. Petin ismini zaten Eymen Paşam beş S koymuş.
Bak şimdi.
Kaç. Mama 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 mama. Mama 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 mama. Mama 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 mama. Mama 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 mama.
Tarzı.
<laughs> Neyse. Ben şeye gireceğim.
Şimdi emzikli emzikli.
Uy, iğrenç oldum.
<laughs>
Crazy Run'a gireceğim ben. Crazy Run.
Bak, ben beğendim mi?
Oyuncular. He. Ha, tükürme be.
Gene beğendim mi ben?
Hayır, beğenmedim, iğrenç.
Ve güzel ya zaten.
Hayır, çok, çok kötü, midem bulandı, sevmedim. Bir daha onu kullanma bence.
Kullanacağım ya biraz. İyiyim büyükle. Aa, çok güzel.
Arkadaşlar böyle yaparsak daha hızlı oluyoruz.
Aa, çok.
Kapıya baksana. Kapıya bak. İsmail Kerem. Kapıya bak. İsmail Kerem.
Yok İsmail.
İsmail Kerem. Söylüyorum duymuyor salak mıdır? Evet, evet, evet.
İsmail.
Evet. Oui. Birinci bende. Oha.
Neden?
Sus, bağırma, bağırma.
Yine. Yine emzikli oldum.
Bağırma.
Nasıl tarzımı beğendin mi?
Hayır.
Neden peki beğenmedin?
Çünkü neyse.
Ben gene değiştireceğim ya birazcık.
Kedi. Ya.
Ya ben bir şey mi yaptım? Neden ha, neden herkes bana şey yapıyor ya?
Siyah kedi oldu.
Neyse.
Şimdi de siyah kedi oldu. Ha.
Oh, arkadaşlar ya bu bebek oluyor ya da şey oluyor. Bakın arkadaşlar. Eski şeyim. Ee, eski ne?
Bak. Bak şimdi kara kedi.
Aa, aa. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın bu eski e, modam ve bu da yeni modam.
Şimdi ha? Aa, kedi.
Arada çok fark var ama bu daha güzel.
Beğenmediler. Geri gideyim ben ya. Çok güzelmiş.
Arkadaşlar ben bunu hiç beğenmedim yani. Ya, böyle kötü rapçi gibi görünüyor ama bu böyle
Ya çok güzel ya. Aa, çok güzel oldu ya.
tam bir rapçi gibi yani. Ya da özel gücü olan sus ee, özel gücü olan bir tane kahraman gibi.
Aa, aa gene emzik. Bak gene emzik taktım bak. Gene emzik taktım bak.
Arkadaşlar bu hep emzik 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 ya.
<laughs> Evet.
Neyse şimdi arkadaşlar ben e, böyle şey yapacağım. Neyse boş. Uy, bu ne? İğrenç oldu. İğrenç. Aa,
Bu
bu ne? Kız mı erkek mi?
zombi.
<laughs>
Şimdi zombi geliyor. Ha.
İğrenç. En sevmediğim saçı kullanmış bir de. Bu ne?
Bak şimdi de zombi.
Ya gözler nereye gitmiş?
Şimdi de zombi oldu.
Susar mısın? Ben burada bir şey yapıyorum. Çok saçmaymış. Aa, ben neden emzik taktım? Bak ben durduk yere emzik taktım.
Emzik takmış oldu.
Dur bir dakika. Böyle de güzel mi lan?
Kedi oldu. Kedi.
Ay, çok kötü oldu. Ayaklar ayrı bir kötü. Yani altımdaki ayrı bir değişik. Üstümdeki ayrı bir moda.
Bunu alalım.
Elimdekiler ayrı bir renk.
Ve
Hatta terim ay lan böyle ten mi var?
başını alalım. Yes, işte olur.
Oha. Bir dakika.
Al.
Böyle ten mi vardı? Oha. Aa varmış. İy, iğrenç oldu. Biberon takmışım. Gözlük takmışım yani. Saçım iğrenç. Yani ayrı bir moda. Her katmanda ayrı bir şey var. Neyse.
Bunu böyle
Neyse ben e, öbür şeyime geçeyim, tarzıma.
Evet.
Ay ne oluyor? Lan buraya doğru e, hapşurma.
Gene bak.
Etrafım tarzım yakıyor. Etrafı ne?
Bak gene benim.
Wow.
Kardeşim ben.
Of arkadaşlar bu hep bebek oluyor böyle, hep ses çıkarıyor. Ben artık bıktım ya.
Inga, ınga, ınga.
Ve çok ses çıkarıyor.
Bir al kucaklarımı, al kucaklarımı. Çok ben geri peşin.
Hayır, kucağına almayacağım.
Yeah.
Neyse sana bir e, şeye
Tehlikeli bir şey yaparım ben kendime.
ne var be Allah Allah. Dedim de nedir? Neyse ne gelmiş diye bir bakacağım, yeni diyor. Ne yenisi acaba? Wow. Ya ben şundan çok istiyorum. Şundan çok istiyorum.
Yaramaz yok.
Arkadaşlar tarzımı değiştireyim diyenler yine.
Lütfen ben buradan çıkmak, buradan çok bıktım gezmek istemiyorum.
Heh, ne? Seviye atlamışsın, aferin. sekiz kaçta? Oha. sekiz seviye mi oldun sen? Dur.
Kapıyı.
Bakacağım dur. Dur olduğun yerde. Oo, sekiz seviye olmuşsun.
Aa,
Aferin sana.
evet.
Lan neden etek giymişsin? Sen kız mısın lan?
Evet.
Gay. Lan sen neden etek giydin?
Çünkü ben giymeyi çok bayıldım. Çok güzel bir şey.
Lan kötü bir şey lan. Gören de sanacak ki seni kız.
Şimdi
Arkadaşlar bu P K X'de de olan bir hatada istediğimiz gibi giyinmek.
Aa!
Çok saçma. Yani erkek olanlar kız, kız olanlar da bazı erkekler kız oluyor, bazı kızlar da erkek oluyor.
Tamam.
Yani çok saçma. Ve sevgili yapmak da kötü.
Vay biraz.
Yani neden burada kalp var, bu var, bu var. Yani üçü gitmesini ben çok istiyorum. P K X'de söylüyorum. Neden şu üç var? Hiç sevmiyorum.
Bunu şimdi
Hiç sevmedim. Neyse.
ve pantolon
Hadi gel İsmail Kerem. Ee, şey dans edelim.
şunu giymekten
Ben dans edeceğim. Sus. Dur ilk önce bunlardan. Heh tamam. Ondan sonra da dans dans dans. Bu dans sayılmıyor.
şimdi geldik. Tamam.
Dam dun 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 dun.
Gidiyoruz yavaş.